Osmanlı'nın uzayı incelediğini biliyor muydunuz? Peki ya, 16. yüzyılda bir Osmanlı astronomunun Galileo ile aynı dönemde gezegenleri gözlemlediğini? Takiyüddin bin Maruf, Osmanlı'nın en büyük astronomlarından biri. Peki ne yaptı? 1575 yılında İstanbul'da, modern Avrupa'daki gözlemevleriyle yarışabilecek bir gözlemevi kurdu. Burada güneşin, ayın ve gezegenlerin hareketlerini inceledi. Hatta o dönemde Avrupa'daki astronomlardan daha hassas ölçümler yaptı. Peki ya bu gözlemevinin sonu? Savaşlar, politik çekişmeler ve uğursuzluk inancı bu büyük bilim merkezinin yok edilmesine neden oldu. Ama Takiyüddin'in çalışmaları kaybolmadı. Kitapları Avrupa'ya ulaştı ve bilim tarihçileri bugün bile Osmanlı'nın astronomi alanındaki katkılarını inceliyor. Peki sence Osmanlı, bilimde hak ettiği değeri görebildi mi? Yorumlarda buluşalım. Beğen ve takip et, tarihin bilinmeyen yönlerini keşfetmeye devam edelim.